Merhabalar, ben Kasım Şahin. Yeni bir sıcak gündemle karşınızdayım. Ama bu sefer karşınıza iyi haberlerle çıkmıyorum. Maalesef koronavirüsü Bolu'da da ortaya çıktı. Beklenen bir şeydi. Sonunda geldi. Bolu'yu da vurdu diyebiliriz. Ben bunu söylüyorum ama bazı kişiler yaptığımız haber üzerine internet sitesindeki sosyal paylaşım sitemizden bize bizi yalancılıkla itham etmeye çalışıyorlar. Sallama haber diyorlar. İşte saçma sapan yorumlarda bulunuyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben 40 yıllık gazeteciyim. Bugüne kadar hiç sallama, dallama haber yapmadım. Ben bu haberi en yetkili ağızdan öğrendim. Yani koronavirüsünün Bolu'da olduğunun haberini en yetkili ağızdan öğrenerek bu haberi servis ettim. Böyle bir şey olmasa ben bu haberi yapmazdım tabii ki. Bu haber aynı zamanda galyana gelme haberi falan da değildir. Onu da söyleyeyim. Bu halkı bilinçlendirme haberidir. Yetkili ağızlarla telefonla birebir görüştüğümde şu ibare kullanıldı bana. Evet abi, doğrudur. Sen bu gazeteciliğin duayenesin. Nasıl yazacağını da bilirsin. Ama rakamsal şeyler vermeyelim şu anda dediler. Ben de hay hay dedim. Detayları verdiler. Detaylar şunlar. Demin dedim ya, beklenen bir şeydi zaten. Sadece Bolu'da değil, Türkiye'nin birçok ilinde beklenen bir şey bunlar. Evet, yapılan testler sonucunda birkaç vatandaşta pozitif sonuçlar elde ettik dediler. Karantina işlemleri başlatıldığını, tedavi işlemlerinin başlatıldığını bana birebir söylediler. Ben de habercilik gereği bunu yayınlama ihtiyacı duydum. Niye yayınlama ihtiyacı duydum? Halkın bunu bilmesi gerekiyor. Bilmezse olmaz. Niye bilsin? Tedbirini ona göre alsın. Sokağa çıkmasın. Otursun evinde. Bakın yaşlılarımız ne yapıyor? Evlerinde oturuyor. O konuya da geleceğim biraz sonra. Oturuyor derken oturmayanlar da var. Şimdi bu haber bilgilendirme haberidir. Sayın vatandaşlarım, sevgili vatandaşlarım, virüs Bolu'da çıktı ama kontrol altında. Yani sanmayın hemen işte çıktı, çoğul yayıldı, işte Bolu'yu istila altına aldı bu hastalık diye öyle bir şey yok. Hepsi kontrol altında. Sağlıkçılarımızı ben gerçekten buradan ben de alkışlıyorum. Türkiye genelinde olduğu gibi ben de onları destekliyorum. 24 saat gece gündüz demeden çalışıyorlar. Çocuklarını evde bırakıyorlar, geliyorlar hastanelerde çalışıyorlar. Zor şartlarda görev yapıyorlar. Niye yapıyorlar? Bizim sağlığımız için yapıyorlar. Bolu halkı için çalışıyorlar. Bolu'daki sağlıkçılar adına konuşuyorum bunu. Onları yürekten kutluyorum. Canı gönülden kutluyorum. Bunların hakları ödenmez. Sonuna kadar yanınızdayız. Evet, ben şunu da söylemek istiyorum. Ya Bolu halkı, geçtiğimiz gün bir fotoğraf yayınladık.
Ya sanki pazar yeri Bolu ya. Cadde ana baba günü. Ya arkadaş ne işiniz var ya? Böyle bir virüs var, böyle bir salgın var, ölümcül bir hastalık var. Ne işiniz var sizin sokaklarda? Hala bakıyorum, işte caddeyi görüyorsunuz. Hala bakıyorum, bir sürü insan caddede. Yani buna da gerek yok. Tekrardan şeye döneceğim, Bolu'daki virüse döneceğim. Bolu'daki görülen vakalar gerçekten kontrol altında. Denetim altındalar. Özel odalarda izole edilmişler, yoğun bakımlardalar. Tedavileri sürüyor. Birçok telefon aldık, birçok mail aldık. Hep şunu soruyorlar, işte kaç yaşındadır, bilmem nedir falan. Bunları veremiyoruz. Maalesef veremiyoruz. Bunlar yasak gibi bir şey yani. Ama var. Bolu'da bu virüs görüldü. Görülmedi değil. Bunu üst düzey yetkililer de söylüyor. Evet var. Saklamıyoruz. Ama tedbirlerimiz üst safhada. Evet, tedbirler gerçekten üst safhada. Yani şey yok. En ufak bir hataya yer yok. Onlar da bunu biliyorlar ve çok güzel çalışmalarını sürdürüyorlar. Ne yapmamız gerekiyor? Sloganımız evde kalalım. Bolu evde kal. Bolu sokağa çıkma. El ele verelim Bolu. Evimiz bize yeter. Yani bu sloganlarla ben Bolu halkına tekrardan duyurmak istiyorum. Lütfen evlerimizde kalalım. Yani işi gücü olmayan insanlar evinde otursun. Zaten birçok tedbirler alındı biliyorsun. Çalışanlar için de tedbirler alındı. Çok güzel tedbirler bunlar. Çok iyi gidiyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu virüs patlar, kendi kendini infilak ettirir, geberir gider. Evet, bugünkü bir izlenimimi daha anlatacağım sizlere. Bugün emniyet güçleriyle beraberdim. Emniyet güçlerini de alkışlıyorum buradan. Gerçekten alkışlıyorum. Onlar da özverili bir şekilde trafikçisi, temcisi, işte güvenlik şubecisi, nasıl söyleyeyim, asayiş şubesi en başta zaten ekipleriyle beraber sokaklardalar. Niye sokaklardalar biliyor musunuz? Hele 155'i de kutluyorum. 155 çalışanlarını cansiparhane öyle bir çalışıyorlar ki anlatamam size. 65 ve 65 yaş üstü vatandaşlarımızın bütün telefonlarına cevap verip her yere yetişmeye çalışıyorlar. Bugünkü birkaç izlenimimi anlatacağım bu konuyla ilgili. Evet, 155 öyle bir güzel çalışıyor değil mi ki? Muhteşem alkışladık da onları. Her ihbarı, her talepleri hiçbir zaman geri çevirmiyorlar. Ben de bugün hem trafik ekipleriyle, hem asayiş ekipleriyle, hem Yunus ekipleriyle bir arada oldum. Neler yapıyorlar, nasıl çalışma yapıyorlar diye izlemeye başladım. Onlarla beraber gezdim. Olmadık şeylerle de karşılaştım. 65 ve üstü, 71 yaşında hatta bir vatandaşımız binmiş belediye otobüsüne.
Belediye otobüs şoförü de bunu fark ediyor. Hemen polise ihbar ediyor. Olay yerine Yunus ekipleri geldi. Sorduk. Yunus ekipleri sordu. Ya amca ne işin var senin? Ya işte oğlum maske de takmış yalnız bu arada. Güzel. O da bunu da takmış, önlemi de almış. Ya evladım benim bugün muayenem var. Ameliyat oldum. Bugün ben muayeneye gitmek zorundayım. Mesaneden ameliyat olmuş. Geçmiş olsun dileklerimizi söylüyorum buradan. Kendilerine de bizzat ilettim zaten. Ya iyi de be amca önce bir 155'i arasan. Ya böyle bir ihtiyacım var desen. Ne olur onlar sana gelir. Seni evinden alır, hastaneye kadar götürür. Ha, ne yaptı polis ekipleri? Amcayı aldılar otobüsten. Doğru hastaneye götürdüler. Muayene olması için, tedavisinin yapılması için. Bak ne kadar güzel bir şey. Bunu keşke hiç sokağa çıkmadan birebir 155 arasanız da polis arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımız gelsin size yardımcı olsa. Birkaç yere daha uğradık. Yine 155 arayan bir vatandaş bankadan para çekmek istiyordu. Fakat ya bir tuhaflık oldu orada, anlayamadım yani. Şok oldum. Ekipler, cansiparen trafik ekipleri gittiler oraya. Beyefendi bizi aramışsınız, işte size yardıma geldik. Neyse derdini söyleyeyim. İşte ben dedi bankadan para çekmek istiyorum. Ama dedi şöyle bir şey söyledi. Ben dedi arabamla geleceğim, sizi takip edeceğim. Siz de işte beni takip edin ya da ben gideyim paramı çekeyim. Böyle bir şey yok. Polisler de şöyle dedi. Beyefendi biz tutanak altına alıyoruz her şeyi. Verin bize bir belgenizi, işte bankamatiğinizi, kartınızı. Biz gidelim bankamatikten çekelim paranızı. Yine tutanak halinde size paranızı teslim edelim. Eğer buna da güvenmiyorsanız gelin ekip otobüsün içine binin, biz sizi götürelim, tekrar getirelim. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Kabul etmedi. Bilmem dedi, mikrop kaparım dedi. Ya o zaman niye arıyorsun 155? Niye meşgul ediyorsun 155? Arama o zaman ya. Otur aşağı. Senden para isteyen de yoktur. Bir şey isteyen de yoktur. Emniyet güçleri nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Demin saydım ya. Tüm motorize ekipler, bakın tüm motorize, yani TEM'deki araçlar, güvenlik şubesindeki araçlar, asayiş şubesindeki araçlar, Yunus ekipleri, trafik ekipleri, kom şube, hangisini istiyorsanız, kimde ne araç varsa seferber oldu Bolu için. 65 ve 65 yaş üstü için. Patlıcan isteyene patlıcan alındı, şeker isteyene şeker alındı, çikolata isteyene çikolata alındı. Bankadan para çekilene paraları alındı, teslim edildi. Telefon faturaları yine polis memurları arkadaşlar tarafından ödendi. Makbul tutak halde teslim edildi. Daha ne olsun ya? Böyle bir güzel bir seferberlik var mı? Hem sağlıkçılarımızı, hem emniyet birimlerimizi, polis memurlarımızı, müdürlerimizi tebrik ediyorum.
Yaklaşık 4 gündür bu sokağa çıkma yasağı var. Tabii bu ben şu anda 4 gün diyorum ama bu yayın akış tarihi geçtikçe 5, 6, 7, 8, 10 günde olacak. Muhteşem derecede 24 saat görev başındadılar. Bir tane toplu iğneye isteyen bile olsa buna bile koşan emniyet mensuplarımız var. Onları da sağlık personelini, doktorlarımızı, hemşirelerimizi, teknisyenlerimizi, pratisyen hekimlerimizi de yürekten alkışlıyorum. Evde kal Bolu. Lütfen evde kal. Lütfen evde kalın, dışarı çıkmayın. İşiniz olmadığı sürece dışarı çıkmayın. Ben sizden bunu canı yürekten istiyorum. Bu hastalığı biz yine yeneceğiz. Yine yeneceğiz, yine yeneceğiz. Çanakkale ruhuyla. Şunu da söylemek istiyorum. Bu arada güzel yorumlarınızı alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben yayınımın başında bahsetmiştim. 40 yıllık gazetecilik geçmişim var. Ulusal gazetelerde çok yıllarca çalıştım. Yıllar sonra şehrime geri döndüm ve Bolu Gündem Gazetesi'nde de çalışma hayatımı sürdürdüm. Buradan da emekli oldum. Öncelikle buradan patronlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gelen yorumlar gerçekten beni çok etkiliyor. Güzel yorumlarınız. Ben hep dimdik ayakta olan bir gazeteciydim ve ayakta olmaya da emekli olmama rağmen hala da ayakta durmaya çalışacağım. Çalışıyorum da. Benim tek amacım halkın, Bolu halkının bilgilendirmesi açısındandır. Bu bilgilendirmeleri sizlere sık sık duyuracağım. Sık sık bu haberlerimi yapacağım. Halkın bilinçli olmasını, özgür iradelerini, haber alma özgürlüklerini kullanmalarından yanayım. Yorumlarınızın devamını diliyorum. İyi kötü fark etmez. Kötüleri de ders olarak alırım. Varsa bir hatamız onu da düzeltmeye çalışırım. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.